Birinci önerme şudur. Yaşamın kendinde hiçbir anlamı yoktur. Ona, yani yaşama anlamını biz veririz. Yani insan verir. Dolayısıyla e, burada e, anlam e, ve amaç kelimelerini e, sinonim olarak, eş anlamlı olarak kullandığımı belirteyim. Yani bir şeyin anlamının olup olmaması bir şeyin amacının olup olmamasına bağlıdır. Bir şeyin amacının olup olmaması da onun bilinçli bir amacının olup olmaması demektir. Amaç olması için e, onu e, amaçlayan bir bilincin varsayılması gerekir. Dolayısıyla mesela evrenin bir anlamı var mı? Evrenin bir amacı var mı diye bir konuyu tartışıyor olsaydık, evrenin bir yapıcısı, bir faili var mıdır? Bilinçli bir faili var mıdır? Bilinçli bir faili varsa bu failin, bu öznenin e, amacı nedir? Evreni ne, niye e, evreni var etti? Şundan dolayı var etti dediğiniz zaman işte evrenin anlamı odur. Demek ki bir şeyin amacının olması lazım. Bir şeyin amacının olması lazım. Amacı varsa anlamı vardır. Ortada erek yoksa anlam da yoktur. Ancak ereğin olabilmesi için, yani bir niyetin olması, bir intention'ın, bir yönelimin olması için esas itibariyle bir öznenin, bilinçli bir öznenin varsayılması gerekir. Şimdi içinde yaşadığımız doğal yaşam mıdır? Toplumsal yaşam mıdır? Ee, bunu tartışacağız zaten ama neticede e, yaşamın amacın olabilmesi için yaşamın bir bütünlüğe sahip olduğunu varsaymamız lazım. Eğer bütün varsa, ortada bir bütün varsa, bir bütünlük varsa e, kesinlikle bir amaç da var demektir. Peki bütün nedir? Bunu daha evvel açıklamıştım. Başı, ortası ve sonu olan şeye bütün denir. Ortada bir bütün, bir bütünlük varsa bir başlangıç vardır. Dolayısıyla bir son olmak zorundadır. Başlangıç ve son varsa onun bir ortası olmak zorundadır. Bir merkezi olmak zorundadır. Dolayısıyla yaşamı eğer bir bütün olarak görürseniz, e, bu bütünün bir başlangıcı, dolayısıyla bir sonu olacaktır. O sonunda amaçlanmış olması e, varsayılacaktır.
Ee, ben önermemi söyledim. Yaşamın kendinde anlamı yoktur. Ee, yaşama anlamını veren insandır. Çünkü insan baş ve sonu, bütünlüğü düşünmeden düşünemez. İnsanın düşünme, e, düşünmesi demek esas itibariyle zaten var olanı bir bütünlüğe kavuşturması, bir birliğe getirmesi demektir. Yani insan bilinci sürekli var olan çokluğu bir birliğe, bir bütünlüğe kavuşturmaya çalışır. Belirsizlikleri netleştirmeye ve onları, bakın tam uygun bir tabir kullanacağım, anlamlı bir bütünlüğe kavuşturmak ister. Düşünmenin amacı budur. Ee, daha evvelki derslerimi dinleyenler bilir, bilim yaşama anlam veremez demiştim. Çünkü anla, anlam veremeyişinin sebebi yaşamı bütünlüğe kavuşturmayı beceremez. Yani bir tümevarım yöntemiyle hareket ettiği için bilim o bütüne asla varamaz. Elindeki araçlar onu bir bütünlüğe ulaşmasını e, engeller. Fakat dinler, bütün dinler e, bir anlam verme faaliyetiyle var olurlar. Bir anlam verebildikleri için evrene, yaşama, bir anlam e, verebilmeleri, vermeleri yaşama bir amaç tayin etmelerinden ötürüdür. Onu bir bütünlüğe kavuşturabilirler. Bu bütünlüğe kavuşturmak için bir başlangıç, bir son ve bir orta varsayabildikleri için, bunu üretebildikleri içindir. Bunu usla mı üretmektedirler? Hayır. Bu tamamen imgelem aracılığıyla, muhayyile aracılığıyla yapmaktadırlar. İşte Tanrı'dan bilgi aldığını ya da ruhlardan, e, cinlerden, ne bileyim e, meleklerden e, aldıkları bilgi aracılığıyla ya da işte bir takım meditasyonlar aracılığıyla e, irtibatlar kurarak e, bilgi aldığına e, inanan insanlar aracılığıyla ve bunların çoğu şiirsel bir dille, imgelemin diliyle kesinlikle dırlı cümleler taşımaksızın Sanatkerane biçimde ortaya çıkar ve e, öyküler aracılığıyla, metaforlar aracılığıyla e, bir başlangıç, bir orta ve bir son tayiniyle birlikte evrende, yaşamda daima birlik ve bütünlüğe kavuşturulur. Bu dünya görüşü çerçevesinde uluslar e, devlet kurma aşamasına geldiklerinde, toplum olduklarında o toplumun bütünlüğünü e, zihinlerinde kurdukları bu bütünlüğe göre yürütürler. Dolayısıyla yaşamın anlamı e, yaşamın amacıyla alakalıdır. Bu amaç dışarıdan gelir. Bu yasanın temelinde de vardır. Daima bir otorite varsayılmalı. Kimsenin karşı çıkamayacağı kudretli bir elin ürünü olmalıdır. Dolayısıyla insan daima kendisini paranteze alarak yasa sorununu tartışmıştır. Bütün tarih bunun e, kanıtlarıyla doludur. Yasaları insanlar kendileri yaparlar, yaptıklarını bilirler ama bunu asla ifade etmezler. Dolayısıyla ya ruhlar söylemiştir, ya ataların ruhları gelmiştir, ya bilinmeyen zamanlardan beri hep bu böyle gelmiştir. Yani daima doğaüstü ve insanüstü bir kaynak varsaymıştır. Yasanın e, uygulanabilirliği muhataplarından e, itaat beklemek için yasa asırlar boyunca, insanlık tarihi boyunca daima aşkın bir kaynağa referansla kendini ortaya koymuştur. Yani dikkat edin, bugün bile e, diyelim ki zekat e, dini bir emirdir. E, Cenab-ı Hakk'ın emridir. İşte Peygamberimiz de kırkta bir demiştir filan falan. E, neticede bu gayet e, tabidir ve dini duygularla Cenab-ı Hakk'ın emrini, Peygamberin sünnetini yerine getirmek isteyen bir mümin buna uymaktadır.